Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi bir kamera açasım geldi ha. O kadar güzel ki burası. Çok da seviyorum ben burayı. Evet beyler, Emre Öztürk'ün, ha köpeği de var. Saldırır mı bu köpek?
Yok abi.
Emre Öztürk'ün mekanına geldik. Sağ olsun beni ziyaret etti. Kuşmuş uçurduk. Saldırmaz değil mi?
Yok yok.
Böyle Kandıra'da efsane bir yer almış, yapmış kendine. Vallahi var ya, ben hayalimde böyle bir yer var Emre.
He, biz de onları gerçekleştiriyoruz abi.
Hay maşallah, şuraya bak. Ama atmaca çok olur burada Emre be.
Abi üç ayda yirmi tane falan verdim.
Vay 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 vay. Vallahi başa, başım ağrıyordu. Baş, başım ağrıyordu.
Gel arkayı da çek, arkayı da.
Başımın ağrısı dindi biliyor musun şu anda?
He, burada tüfeklerle geziyorum abi. Bir, bir burada var. Yukarıda var.
Aman aman dikkat et. Kuşlar da burada. Oo, burası da görmediğimiz kısmı. Vay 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 vay. Bunlar uçurma kümesleri mi?
He, uçum kümes.
Harika harika harika. Emre, ben Antalya'ya falan gitmem tatile. Gelirim buraya.
<laughs> Gel abi gel.
Bir akşam ben burada ateş yakarım. Sabah oldu mu çıkar gelirim. Gerçi abim de benim şeyde, cezaevinde çalışıyor ya burada yakın. Kandıra F tipinde çalışıyor. Arabayla gidip geliyor ya, dönüşte alır beni. Şimdi şu ne Emre? Şu da mı uçurma kümesi?
Yok, o boş.
O boş.
Şimdi yarın buraya yeni proje yapıyoruz. Buraya yedi sekiz metre bir tane yapacağım. Hepsini bir buçuk bir buçuk böleceğim.
Şimdi ben bana kalsa ne yap biliyor musun? Daha yolun başındayken. Ortası belli ki hedef.
He.
Ortadaki hedefi biraz daha renklendir. Biraz daha şişir.
Yapacağız.
Otlar büyümesin orada. Yüksek yap ki.
Yapacağız. Traktör lastiği koyacağım oraya.
Ya lastik olur. E, bombili bir toprak yığarsın oraya. Tamam mı? Ama ot yeşermesin. İçine kaya tuzları göm birkaç tane. Nemlenmeyle beraber mineraller yukarı doğru çıksın. Kuşlar yesin onu. Ondan sonra e, bak şuraya üç tane kümes yaptın ya, atıyorum. bir, iki, üç tane yan yana kümes yapmışsın.
Evet.
Aynı böyle alçak. Şu karşı tarafa da aynı şekil üç tane yap. üç burada, üç burada, altı tane olsun. Buraya dişi yavruları koy. Dişi yavruları koy.
Tamam.
Atıyorum dörder tane, beşer tane. beş, on, on beş. beş, on, on beş daha karşıya erkek koy. Erkek koy. Ama yavruyken onları bir analiz et. Hangisi dişi, hangisi erkek. Zaten kızıştıkları zaman sen yine yer değiştirirsin. Ama kümeslerin standardı aynı olsun. Yani kümesin rengi de aynı olsun.
Aynen.
Ben sadece tavsiye sana işte. Kümesin boyu da folluklar. Kuş buradan oraya geçtiği zaman bocalamasın, karıştırmasın. Yani yerini sevsin. Çünkü buradaki kümesin boyutları ile oradaki kümesin boyutları aynı olduğu zaman kuş karıştırmaz. Yerine, yani kümesine rahat tekrardan girer. Mesela ben görmüştüm bir yerde. Adam dişileri buraya koymuş. Erkekler bayağı bir uzakta. Dişiler de böyle. Birbirlerinin böyle sesini duymasın diye adam şey yapmış yani.
Etkileniyorlar.
Heh. Bir de adam eke kümesleri yapmış. Buradan bir dişi, dişi oynuyor atıyorum. Kızışıyor çok atıyorum. Yumurtanın üstünde görmek istiyor adam. Yavru üstünde görmek istiyor adam. Buradan alıyor bir dişi güzel oynayan. Oradan da bir erkek alıyor atıyorum. Bu tarafa da eke kümesleri yapmış. Koyuyor oraya, yumurtayı oturtturuyor. Tekrar piste getiriyor, uçurmaya devam ediyor. Ha.
Şu an bunlar onlar.
Yani profesyonel sistem o.
Şu an bunlar onlar bak.
Bunlar o ha.
Şu an mesela takım takım bunlar. Uçurduklarım.
Ha bak o fındık dişi. O benim orada gördüğüm dişiye benziyor ha.
O yumurtladı. Yumurtalarını aldım.
Ha.
Bugün aldım. Postaların altına kaydırdım. Ha burada da mesela şeyler var. Burada da yine aynı takım. Bu da yumurtlayacak yer yapmış.
Hay maşallah. Bunlar böyle diyorsun.
Burada da bir tane şey var. Yaralı. Yani yaralı derken bunun eşini dün atmaca aldı. Tek başına kaldı hayvan. O da yatıyor, yumurtlamış.
Haydi. Yine uçurmaya devam edebilirsin sökükse.
Uçuruyorum işte bunları. Bu yumurtalarını alacağım şimdi postaların altına, sonra yine devam.
Ha. Ha öyle böyle az uçan kuş varsa kaldır insin. Bir görelim nasıl yapıyormuş. Burada da var kümesler.
Burada yavrular var işte, en baştakiler yavrular.
Ha. Böyle de yapabilirsin. Yani bir, bir tarafa dişi mesela bu tarafa full dişi, bu tarafa full erkek de yapabilirsin.
Ya burası yavru kümesi işte. Zaten üç dört tane yavru var. Burası da damızlıklar işte, yani iki üç takım şey var burada.
Ha bunlar damızlık. Ben olsam buraya damızlık kuş hiç koymam.
Ya şu an mecbur.
Ha.
Dedim ya, yarın kafesi yapıyoruz şimdi.
Bunları hep uçum kümesine çeviririm. Damızlıkları ne bileyim içeride bir yer yap kendine.
Yok şimdi yarın burayı komple yapıyoruz. Bak buradan buradan bir başlıyor.
Hmm.
Bu şeyin bittiği yere kadar, buraya kadar.
İyi de kanka senin işin de benimki gibi zor ya. Hem uçur hem kümeslere tek tek yem su ver.
Mecbur. Orada yapacak bir şey yok.
Ha?
Oraları komple boşaltacağım ama. İçeriği de boşaltacağım. İçeride de postalar var.
Ha.
Efendim abi.
Şuraya bak abi ya.
Aleykümselam.
Harbiden bayıldım. Yer çok güzel.
Kimler? Yo.
Şuraya bakar mısın?
Uyuyordur abi o.
Burası böyle hedef.
Allah Allah.
Ha.
on numara beş yıldız.
Yok, görüşmedim. Tamam abi.
Orada bir köy var. Kuşlar çok güzel ötüyor. Karşıda bir köy var. Çok güzel kuşlar da çok güzel ötüyor ya.
He?
Kuşlar da harika ötüyor burada. Buradan su mu çekiyorsun sen?
Sen ötüyor da atmaca da öttürüyor.
Bu ne şimdi? Kuyu suyu mu?
Abi orayı biz tuvalet gideri diye açtık.
He.
Bir kazdık, ağzına kadar su doldu. Ya kaynak varmıştı orada.
E su çekebiliyor musun şu an orada?
He, nasip, nasip onaymış.
Allah Allah. Çok uçmaz değil mi? İner. Bu yeni yeni dolduruyor değil mi? Yeni yeni dolduruyor kendini.
Abi bu doldurup boşaltmış, bir daha dolduruyor şimdi.
Ha, yumurtlayan, yumurtladı dediğin kuş mu?
Aynen.
Vallahi burada atmaca çok olur dediğin gibi ama
Ama zevki başka da buranın da.
bunun daha bol bol uçması lazım değil mi?
Senin yavruları burada uçuracak.
İnşallah gönlüne göre olur.
Efendim abi. Alo. İyi abi, Kandıra tarafındayım. Geleceğim ama ne zaman? He. Tamam, tamam. Tamam abi, ben seni... Tamam abiciğim, tamam abiciğim, tamam abi. Hadi görüşürüz. Bu stres mi yaptı, ne yaptı? Ezan okununca. <laughs>
Ha. Yok, akşam saati kuş. Uyku modundayken biz kaldırdık kuşu. Hava da çok temiz be, çok serin.
Bir de atmacayı çekiyormuşsun şimdi videoya.
Yavruları
<laughs>
bu saatte de gelir mi? Gelir, belli olmaz.
Ya abi geçen akşam bu saatte aldı işte, dişiyi aldı.
Hadi ya.
Dişinin kanatları yani yarısı yok belki de. Dişiyi aldı, ağzından bıraktı.
Allah. İnecekti, vazgeçti.
Baksana. <laughs> Burayı komple aldı böyle.
Ha.
Patlatmış buraları.
Bunlar şimdi çok kızdı abi. Kızdığı için bunları eşledim. Birer tane yumurta aldım altlarından.
Hmm.
Postalara kaydırdım. Şu an kızgınlıkları geçti. Bak bu daha yeni. Bu normalde oyun bile yapmıyordu. Yani geliyor böyle iki üç dişinin peşine.
Hmm.
Diş, yere kuş saldığın zaman dişilerin peşinde yarış ediyor. Senin orada boklar erkek var ya bir tane. Havadaki kuşa kalkıyor.
Aynen. Kızıştı kuşlar ya.
Bunun akrobasileri de var bazen böyle. İlk uçurduğumda mesela çok güzel şeyleri vardı. Kapanmaları vardı ama doldur boşalt yapıyor işte kızdığı zaman.
Hmm. Ya ben de öyle kuşu pek sevemedim ya. Boşaltan çabuk boşaltıyor bazı kuş ama şey yapamadım yani.
Ya taklasız inmiyor ama dayanamıyor.
He.
Kuşa dayanamıyor. Mesela yerde bir tane kuş görsün gökyüzünden atlama geliyor yani.
Hmm. İşte bazı kuşların kızgınlığı çok fena oluyor.
Bak öyle.
Bazı hayvanların kızgınlığı böyle adamı deli eder. İyi yine kardeş yani emek veriyorsun. Bak yine havada uçan kuşun var.
Var var var. dört beş tane var ya.
Değil mi?
Var da istediğimiz şey de değil abi bunlar. Yani bu da bu da değil yani.
Hmm.
Bunun için bakma bir hafta on gündür idman veriyoruz buna.
Yavruya kusturacaksın işte bunu. Ondan sonra bakacaksın. Ya ama bir kuş bir saat uçacak Emre, ne yaparsan yap yani. Yani bir kuş bir saat ayakta duramıyorsa, uçamıyorsa zaten sonu iyi değildir yani.
Aynen öyle.
İleride her şeyi yapabilir.
O yüzden.
Ama bu kuşun da senin daha genç Emre, hemen karar verme.
Daha küçük. Yani şey, daha yeni azgın.
Yani. Yani bir ne dedin, yumurtası mı var dedin?
Yok yumurta atacak işte. Onları bekliyorum. Yumurta.
Ha tamam, yumurta üstünde bir dene, yavruya kussun. Devam et abi yani.
Bir şey işte yer yapmışlar bakalım.
Kuşun
Birkaç güne yumurtlarlar.
ha
Ön haricinde bir de yavrular var. Da bu havada kaldırılmaz yani.
aynen öyle. Aynen öyle. Ya yavru az uçuyorsa kaldırıp indirebilirsin. İdman olur. Sen bilirsin. Yani kaldırıp indir yani sen. İnerler çünkü yer senin şey değil. Aydınlık.
Gündüz geldim ben buraya. Yemlemişimdir belki de bir bakayım.
Ha. Ya yavru kuşu ne kadar çok uçurursan
Bunlar bayağı yemli ya.
bir dönder ya.
Hadi kalkalım. Ya büyük olunca da sıkıntı işte.
Bir de şöyle bir şey. Benim orada atıyorum e, kuş geliyor ya oyuna.
He.
E, benim orası şey gürültülü bir yer. Aşağısı yol, otoban. Kuş kuş yani kuş ses sesli oynasa bile kuşun yüzde ellisini çekebiliyor kamerayla.
Ürküyor.
Sesini fazla duyamıyorsun. Şimdi burası köy ortamı, ormanlık ya.
Burada bütün şeyi yakalarsın.
Burada yankı yapıyor kuş kanat vurduğu zaman. Mesela benim mesela o tepeli kuş acayip bir kanat dövüyor kuş ama
Bunların bir tanesi taklayı daha yeni döndü işte. Dün döndü. Bir tanesi de götlüyordu işte. Daha o da dönmek üzere.
he.
Bak küçük.
Vallahi
Ama tabii senin gibi uçurmuyoruz hemen. Şey değil.
hmm,
Senin orada cik diyen yavru kafa kaldırıyor.
evet. Ya ben de çok onlara şey yapıyorum. Yani
Abi burada kışın çok zor. Yani kışın kuş uçurmak.
sen burada Mart ayının Mart'ın sonunda, Mart Nisan'ın başında başlaman lazım uçurmaya.
Bir de kışın atmaca bak nasıl söyleyeyim sana, aç hayvan ağacın tepesinde bekliyor mesela. Ben kuşları buraya sereyim diye.
Ya
Hıp buradan alıyor gidiyor. Nasibini alıyor yani.
nasıl kuş uçuracaksın o zaman çok zor.
Şu an rahat. Şu an mesela şey yok. Yani mesela on beş gün sonra komple rahat. Hiç şey yok.
Şey, Mart ayının sonunda işte Mart Nisan ayının ortalarında falan burası rahatlar atmaca konusunda. Ya burada altı ay kuş uçuramazsın abi. altı ay uçurursun burada. Normalde de öyledir zaten. Kışın yavru alacaksın. Kışın aldığın yavruyu Mart Nisan'da yavaş yavaş kaldıracağım burada. Mayıs gibi falan sökülmeye başlarlar. Ondan sonra zaten ekede yazın tek şey kışın uçuruyorsan da tek kuş uçuracaksın Emre. Tek kuş da risk, sıkıntı da. Hani indir ya. Zaten iniyorlar ya. Onun kuyruklarını niye kestin?
Abi o rahatsızdı. O salmonella var ya başımıza bela.
Ha. Ha.
Onu kurtardıklarımızdan o yani. Çoğu on beş yirmi tane yavru attım ben burada. Bu yavrunun hareketleri bile hoşuma gitmiyor yani. O da rahatsız olabilir. Çünkü öyle bir şey şey yürüyor. Bir geçin bakayım. Asker gibi bunlar ya.
Aynen öyle.